Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar güzel ülkemizde, güzel Türkiye'mizde büyük bir e, deprem felaketi yaşadık. Allah kimseye tekrar aynısını yaşatmasın. Yüreğimiz kan ağlıyor. İnsanların ne tadı kaldı ne tuzu. Yani hepimiz böyle e, bir gecede yerle bir olduk. Allah böyle afetlerden bizleri korusun. Allah tekrarını yaşatmasın arkadaşlar. Arkadaşlar yıllar önce de Gölcük depreminde bir müteahhit vardı. Ee, ismini unuttum. Eskiler hatırlar. Yani otuz beş kırk yaşın üstünde olan insanlar e, hatırlayabilir, hatırlar. kırkın üstündekiler daha iyi hatırlar. Yani zaten o müteahhit de tutuklanmıştı. E, o depremde bütün o şahsın yapmış olduğu e, binalar yıkılmıştı. Ve birçok kaybımız olmuştu gene. Ve e, inşaat malzemesinden çaldığını, kumundan, efendime söyleyeyim demirinden, onu geçtik. Kullandığı malzeme de e, deniz kumundandı. Biliyorsunuz deniz kumunda birçok katkı maddesi var. Yani demiri e, eriten, demiri çürüten, e, e, sıvayı çürüten, yani e, bu katkı maddesi nedir? Kireçtir, soda benzeri böyle. Yani bizim e, bilebildiğimiz, tanıyabildiğimiz bir yanmamış kireci düşünün, bir sodayı düşünün veyahut da bir karbonatı düşünün. Yani asitli malzemeler e, içeren e, denizimizde birçok buna benzer elementler var. Maddeler var yani arkadaşlar. Burada şimdilik videoyu da fazla uzatmayacağım. Bunun benzeri e, deniz malzemesinden almış olduğum işte midye kabuklu olduğu gibi e, bunlardan inşaatlarda zamanında kullanıyordu. Biliyoruz yani şu anda zannetmiyorum ki böyle malzemeler kullanılsın. İşte görüldüğü gibi midye kabuk parçaları, bir deniz kumu arkadaşlar. Denizden numune olarak aldım ben bunu. Burada da dere kumumuz var. Dereden aldığımız kumumuz var. Şimdi sizlere bunun e, reaksiyonunu göstereceğim. Bakalım reaksiyon nasıl olacak. Şöyle bir reaksiyon e, geçmesi için normal bildiğimiz pis tuz ruhu arkadaşlar. Evde kullandığımız, yani H C L diyelim. Evet arkadaşlar bakın.
Bunu inşaatta düşünemiyoruz arkadaşlar. Bu sıva da olsa efendime söyleyeyim, yağmuru suyu gördükçe reaksiyona girecek böyle. İçinde demir varsa demiri de çürütecektir, yiyecektir. Bunları e, yaşadık, bildik yani. Zamanda gördük. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani sağlıksız yapılar, sağlıksız çalışmalar, ona benzer e, düzensiz çalışmalar, bilinçsiz çalışmalar ve insanlarımız bu şekilde göçük altında kalıp hayatlarını yitiriyorlar. Bir de dere, dere kumuna bakalım arkadaşlar. Dereden aldığımız kuma. Evet. Evet arkadaşlar, dere kumu. Gördüğünüz gibi. Tekrar dökeceğim dere kumuna. Bakın arkadaşlar. Herhangi bir reaksiyon yok. Bir, bir daha döküyorum denize, deniz kumuna. Evet arkadaşlar, işte bu. Deniz kumunun e, içerdiği eritici maddeler. Bunu bir demirde, bir duvarda, sırada, e, sıvada kesinlikle ve kesinlikle düşünemiyorum. Girdiği reaksiyonu görüyorsunuz. Burada da dere kumunun reaksiyonunu, herhangi bir reaksiyonu yok. Herhangi bir tepkimesi yok. İşte arkadaşlar fark burada. Arkadaşlar videoyu işte böyle bir aydınlatıcı olarak yapmak istedim. Yani Türkiye'mizde e, deniz kumlarının zamanında inşaatlarda kullanıldığını biliyoruz. Deniz çakallarının, deniz mıcılarının. İnşallah böyle e, namuslu müteahhitlerimiz vardır. Var da yani. Hepsi de kötü değil. Allah böyle e, malzeme de kullandırmasın. Böyle de nasip etmesin. Kimseye de böyle bir evde oturmak nasip etmesin arkadaşlar. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum. Tekrardan Türkiye'me büyük geçmiş olsun diyorum.